Ve and içtim ki bir mendil işleyeceğim yarına kadar. Gözlerine sunduğum şiirlerle süslü ve bir tümceyle baldan ve öpücüklerden tatlı. Bir Filistin vardı, bir Filistin yine var. Gözleriyle Filistin, kollardaki, göğüslerdeki dövmelerle Filistin, adıyla, sanıyla Filistin, düşlerin Filistin'i ve acıların, ayakların, bedenlerin ve mendillerin Filistin'i, sözcüklerin ve sessizliğin Filistin'i ve çığlıkların, ölümün ve doğumun Filistin'i. Taşıdım seni eski defterlerimde şiirlerimin ateşi gibi, kumanya gibi taşıdım seni gezilerimde. Koyaklarda çağırdım seni bağıra bağıra, inlettim senin adına koyakları. Sakının hey, kayaları döve döve şarkımı koparan şimşekten. Benim gençliğin yüreği, benim beyaz kanatlı atlı, benim yıkan putları, kartalları tepeleyen şiirleri, benim eken tüm sınırlarına Suriye'nin. Zalim düşmana bağırdım ey Filistin, senin adına, senin adınla. Ölürsem ey böcekler vücudumu didik didik edin. Karınca yumurtasından kartal çıkmaz hiçbir vakit. Yalnız yılan çıkar zehirli yılanlardan. Ben barbarların atlarını iyi bilirim. Bir ben dururum onların karşısında, bir ben. Gençliğin yüreğiyim her daim. Yüreğiyim beyaz kanatlı atların.